Merhaba arkadaşlar. Bugün birbirinden güzel üç tane Rapunzel oyuncağımı gördüğünüz gibi ona elbise yapacağım. Öncelikle elbisesini çıkaralım. Şimdi renkli bir top alacağız ve onu çıkaracağız. Bu şekilde. Buraya koyacağız. Şimdi diğer kısmını alıp bu şekilde genişletelim. Çok zor gerçekten genişletmesi. Şöyle elleri de havaya, eller havaya. Şimdi şunları böyle koyduk. Evet. Sonra sarı bir e, uzun ipimizi alıp Play-Doh'dan ip yaptım. Onu alıp sarıyoruz. Ve bu şekilde bir pembe noktanın ortasına bıçakla, oyun bıçağıyla kesiyoruz ve şuraya yapıştırıyoruz. Bu hazır. Bunu çıkaralım şimdi. Bu şekilde çıkardık. İkinci elbisemizde sadece bunlar gerekiyor. Arkadaşlar e, şimdikinde yeşil, pembe ve mavi küçük e, yerler lazım. Önce yeşil. Arkadaşlar yeşille bu şekilde e, getiriyoruz. Biraz şişman oluyor ama inceltelim. İnceltmemiz lazım. Şimdi pembeyle onu sarıyoruz. Daha bir tane elbisemiz var. Sonra maviyle şu pembenin üstüne koyuyoruz. Öbür maviyi de üstüne. Evet arkadaşlar, bu elbisemiz hazır. Şu şekilde göstereyim size. Böyle. Şimdi yeni elbise türümüze geçiyoruz. Arkadaşlar yeni elbisemize hadi başlayalım. Şimdi e, sarı Play-Doh ve şu şekilde bir bıçak. Önce sarı Play-Doh'umuzu alalım. Göstereyim şöyle. Yeterince kadar alalım sarımızı. Bu şekilde yoğuruyoruz. Ve prensesimize geçiriyoruz. Bu şekilde yapacağım ben.
Evet. Şimdi ben bunu alıp şöyle çizikler atmayı düşündüm. Evet arkadaşlar. Şunu da şuraya koyalım. Oldu, bitti. Şimdi de ben koyayım şuraya. Güzel bir elbise oldu. Evet arkadaşlar. Bu video bu kadar. Beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.